Sizinle arkadaşlar, bugün sizlerle uzun zamandır video gelmiyor biliyorum. Şunu sabitleyemedim ya. Mecbur arkadaşlar böyle çekmek zorundayım. Lütfen böyle de bir şey demeyin ya. Bir şey koymak isterim ama halı var, böyle halıyı koyayım. Bir dakika arkadaşlar şöyle. Yarım saat bir kere böyle geçti. Geçer. Arkadaşlar böyle şeyler çıkıyorsa pardon, çünkü durmuyor yani ya. Ben başlatayım da başlatayım tek elimle. Bu arada arkadaşlar tabletim kasabilir çünkü 8 GB olduğu için kasıyor. Arada sırada. Arkadaşlar ben bunu bayağı bir gece mi atlatmıştım öyle bir şey ama arkadaşlar bu oyun çok zor. Korkmayın diye arkadaşlar sesini kıstım. Korkmayın.
Ha, iyi iyi. Ya yedek teyit var mı sende motosikletin?
Şimdi arkadaşlar ilk gece şu hareket ediyor.
Bir camdan sabahtan beri
İkinci gece bunların tüm hareket eder.
He he. Ben giderken böyle
Arkadaşlar diğer bu Five Nights at Freddy's'in gerçek oyunları vardı yani. Tam gerçeğe benzeyen. Onlar paralı olduğu için ben bunu indireyim. Arkadaşlarıma çekeyim dedim. Bu arada arkadaşlar gece yarısı.
Takımda
Ama erken yani, ta gece erken.
Alo.
Bu arada arkadaşlar bugün sınavım oldum. Bugün Uf yolculuktan sınavım oldum arkadaşlar. Of. Bu arkadaşlar <laughs> nereye çektim belli değil. Çünkü arkadaşlar pek göremiyorum.
Alo.
Şöyle arkadaşlar ben de kameradan bakayım.
Ha, zincir vardı. Zincir oralarda mıydı ya?
Oo, arkadaşlar hareket etmiş. Arkadaşlar ya habire böyle oluyor ya. Niye Five Nights at Freddy's'te böyle oluyor ki? Tabi bu sahtesi gibi yani. Peki sahteye benziyor yani. Bu arada arkadaşlar mesaj geldi. Eğer mesaj sesi geldiyse arkadaşlar çok özür dilerim. Pardon. Bir dakika. Böyle göremiyorsunuz olabilir. Onun yüzden ben şunu bir dakika arkadaşlar biraz bekleyin. Heh. Şimdi bak. Şimdi tam net görünüyor. Tabletim böyle. Ha burada arkadaşlar şey çıkmış ya. Böyle bir tane kablo var arkadaşlar. Böyle durdurabiliyorsunuz ama ben şimdi niye durduramıyorum onu anlamadım. Heh. Kablo böyle <laughs> yapıyor arkadaşlar. Yani mesela bu tablet oyun oynamalık. Böyle az GB. Mesela Minecraft mesela arkadaşlar. Bunu da oynamıştım biliyorsunuz. Geçen bölümleri izlerseniz hatırlarsınız. Minecraft bunu oynamıştım. Minecraft, Granny falan kaldırıyor arkadaşlar. Eğer arkadaşlar Granny veya Minecraft istiyorsanız söyleyin.
Bu büyü vuruyor lan adamı.
Atayım. Oha. Arkadaşlar herhalde bu beni kör sandılar. Arkadaşlar bunun bir de bir değişiği var. Eğer 12 like yok. 2 like 12 like gelirse arkadaşlar bunun diğerini çekerim. Gelmesi bile çekeceğim. Allah. Tövbe. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Az önce bak bu burada duruyordu. Bana geldi. Orayı fark ettiniz değil mi? Sonra tekrar sarıp izleyin arkadaşlar. Çok komik ya. Arkadaşlar bak şimdi gidiyorum ya. Ana. <laughs> Arkadaşlar <laughs> böyle bir saçmalık. Arkadaşlar gördünüz mü? Çok saçma lan. Arkadaşlar. Dur bakayım. Arkadaşlar korktuğum için o yüzden videoyu çok kısa yapacağım. Çok böyle bir kısa olacak ki kısaların babası olacak. Başladı. Arkadaşlar siz varken ben kendimi yalnız pek hissetmiyorum. Siz yine de sanaldan izleseniz bile ben siz yani yalnız hissedemiyorum. Bu arada arkadaşlar 33 şehidimiz olmuş. Buradan anne babalarına sesleniyorum. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Şimdi dönelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle uzaklaştırayım. Tane görün. Bak orada Freddy kesilmiş artık. Bak fark ettiniz mi? Kan akmış. Ana. Arkadaşlar mesela bu böyle kameradan içeri girdi ya arkadaşlar. İşte o zaman o. Yuh. Aa. 5 ve 7'yi arkadaşlar bu oyunda kaldırmayın çünkü. Her ikisi de şey yeri. Ne desem. Bir dakika. Arkadaşlar ya. Adamlar habire kameraları durduruyorlar. Çok. Arkadaşlar burada dışarıdan ses geliyorsa pardon. Arkadaşlar herhalde bitti. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar. Şöyle ses geliyorsa kusura bakmayın. Tabii gelmez. Arkadaşlar şimdi hemen bakayım. İçeri mi girdi? Şimdi arkadaşlar bakmayayım. Git git. Gitti mi?
Nasıl kapatsam arkadaş? Şuraya mı şuraya mı arkadaşlar? Ya buraya ya buraya ya buraya. Buraya mı buraya mı buraya mı? Evet arkadaşlar, şimdi bakıyorum. Kameralara bakıyorum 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 bakıyorum. Arkadaşlar şimdi çıkarsın. Arkadaşlar oyun normalde gerçeği vardı ama paralı dönüştüm. Arkadaşlar ben gerçeğini çek. Niye yani bunu çekebilirim? Yani gerçeğini çekmek için para lazım. Ona yüzden bilgisayarım olunca çekeceğim. <sighs> Arkadaşlar. Bu oyunu bitirince arkadaşlar kapatıyorum. Şöyle bu bitmeyecek. Bu normalde arkadaşlar 6 saat 6'da bitiyordu yani oyun. Şimdi kapattım.
Ben yok muyum bu hayatımda?
Arkadaşlar bitti.
Benim olduğum her yer sana
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Like, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.